Merhaba arkadaşlar. Konuşmayalı, görüşmeyeli sanırım uzun zaman oldu. Belki sizin için, yani YouTube için çok fazla olmamış olabilir. Çünkü hemen hemen bir 7-8 gün önce video atmıştım. Ama ben o videoyu çekeli tam bir ay oldu. Yani bir aydır ben hiç video çekmediğim için benim için sizinle görüşmeyeli çok uzun zaman olmuş gibi geliyor. Aslında bugün de video çekmeye niyetim yoktu ama dışarı çıkmıştım, bir işim vardı. İşimi halledip eve dönerken de hem Daiso'dan hem de E-Mart'tan, yani marketten alışveriş yaptım. O alışverişleri size göstererek bu bahaneyle bir video çekmeye aniden karar verdim. Çünkü yoksa yine hiç video çekesim gelmeyecekti. Neden bilmiyorum. Bu aralar gerçekten hiç video çekme motivasyonum yok. Hayatım yine aynı. Arada sırada Cinsu'yla dışarıya çıkıyoruz. İşe gidiyorum. Kendi kişisel işlerime, ev işlerime vesaire zaman ayırıyorum. Aynı rutininde devam ediyor. Hani size bir şeyler çeksem bile izleyen kişi bu videodan eğlenir mi, kendini iyi hisseder mi emin olamıyorum. Belki de o yüzden hani hep aynı videoyu çekiyormuş gibi olacağı için de olabilir. Çok değişik aman aman bir şeyler şu aralar yapmadığım için de olabilir. Pek video çekesim gelmiyor. Atıyorum sadece bugün markete alışverişe gittiğimde bile sizi de yanımda götürüp hani işte markete gezelim vesaire yapabilirdim. Ama bu sıralar biraz böyle sakin moddayım. Yani o markete gittiğimde sadece kendi kendime kalmak istiyorum. Kendimi dinleyerek alışveriş yapmak istiyorum. Kendimle biraz kaliteli zaman geçirmek istiyorum sanırım. Sizinle alakası yok yani aslında. Kendimle alakalı bir durum. Yani bu aralar o veya şu sebepten ötürü video çekme motivasyonum hiç yok. Ama bu şekilde devam edersem hiç yine çekemeyecekmişim ve böyle aylarca YouTube'a video çekmeye ara verecekmişim gibi hissettiğim için yaptığım alışverişin bahanesiyle bir video çekmek ve sizinle aramızı daha fazla açmak istemedim. Hem de belki yine video çekme motivasyonum geri gelir diye düşündüm. Bir de bunu her zaman söylüyorum ama buraya video çekmek benim için bir hobi gibi olduğu için canımın istemediği zaman da sırf çekmiş olmak için video çekmek ve bunu yüklemek istemiyorum. Zaten o şekilde bir video çektiğimde bunu enerji olarak size aktaracağımı düşünüyorum. Yani dersiniz ki bugün bu videodan ben bir şey hissetmedim, ben zevk almadım dersiniz hani. Gerçekten bu iş para kazanmak için bile yapsan, hobi olarak bile yapsan, ama bence hobi olarak yapıyorsan daha da önemli. İsteyerek yapman gereken bir şey. Yani böyle illaki de vardır para kazanmak için çok istemese bile içerikler üreten, çeken kişilerde, ama ben öyle yapamam. Her neyse, daha fazla lafı uzatmayayım. Böyle bir sizinle biraz dertleşmek, ruh halimden bahsetmek istedim sanırım. Bugün ben dediğim gibi markete gittim. Oradan şöyle bayağı bir alışveriş yaptım. Neler aldım Daiso'dan ve marketten hep birlikte bakalım.
Arkadaşlar öncelikli olarak bugün E-Mart'tan, marketten aldığım ilk şey şu an şu üstümde gördüğünüz balıkçı, triko, kazak neyse bu. Neden peki üstümde? Çünkü buna çok benzer koyu kahverengi bir üst giyip bugün evden dışarıya çıktım. Yürüyerek gittim markete ve giderken o isim şu koltuk altından aşağıya doğru çatır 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 bir söküldü. Ay ben şok. Hani bedeni küçük olsa, çok dar olsa ondan diyeceğim. Onunla da alakası yok. Herhalde alalı 3-4 yıl olmuştu artık, hani ömrünü yemiş bitmiş herhalde ki patır patır gitti. Ay dedim ben ne yapacağım böyle? Üşüyorum yani, soğuk geliyor. Tam üstüme ceket var ama oradan da böyle yine de o havanın soğuğunun girdiğini hissediyorum. Bu arada Kore'de havalar gerçekten çok soğudu. Hani öyle burada kocaman bir açıkla dışarıda gezilebilecek bir hava değil. Ben dedim markete de gideceğim. Oradan kendime bir şeyler alayım. Hani çünkü marketin kıyafet bölümü de var ve gayet güzel oluyor E-Mart'ın kıyafet bölümü. Daisy diye bir bölümü var. Oradan gitmişken bu kazağı aldım. 16.000 wondu. Ve aldıktan sonra da ödedikten sonra da hemen oradaki kabinde üstümü değiştirdiğim için eve de bu şekilde bununla geldim. Daha sonra E-Mart'a gitmişken şöyle bir tane kendime yeşil zeytin aldım. Bunların hepsinin fiyatlarını yazıyor olacağım. Oradan bakarsınız. Videonun bir yerine günlük güncel Kore wonu ve Türk lirasının kur farklarını vesairesini de eklerim. Oradan siz kendiniz çevirebilirsiniz. Hani ürün fiyatlarının ne kadar ettiğini. Bu arada bu No Brand'in yeşil zeytini. Belki daha önceki bir videomda göstermiş olabilirim. Çok severek tüketiyorum. Fiyatına göre çok uygun ve güzel. Bence Kore'deki Türkler de bunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla tüketebilir ya da Kore'ye gelen kişiler. Biraz baharatlayıp, limonlayıp zeytinlerseniz daha da güzel oluyor. Kendi kişisel görüşüm. Kesin 1500 tane videomda görmüş olabileceğiniz ton balığı aldım yine No Brand'in. Şöyle bundan bakayım kaç tane almışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane almışım. Böyle bayağı bir 1-2 aylık ton balığı stoğumu yaptım. Bu ton balığını da öneririm. Özellikle de benim gibi çok böyle yağlı vesaire ton balığını sevmiyorsanız bu çok güzel. Zaten light tuna diye geçiyor. Şurada bakın yazıyor. Bunları aldım. Şöyle 4 tane diş fırçası aldım. Aile boyu. Bu da yine No Brand markasının diş fırçası. Biz yıllardır bunu kullanıyoruz Cinsu'yla. Gayet memnunuz. Bu arada bu alışverişi benim özellikle gidip E-Mart'tan yapma sebebim, en son videomdan biliyorsunuz Jinsu'nun doğum günü videosuydu. O videoda söylemiştim sizlere aynı ayın içerisinde, yani Ekim ayının 19'unda benim de doğum günüm olduğunu. Doğum günüm olduğu için kayınvalidem sağ olsun Herhangi bir hediye almak yerine bana bu E-Mart'ta kullanabileceğim hediye çeki gönderdi. Hani ihtiyaç duyduğun, almak istediğin şeyleri kendin seçersin diyerekten. Ben de o yüzden gidip oradan ihtiyaç duyduğum şeyleri aldım o hediye çekiyle. Ve geçen ay yine 23 Ekim'de kayınvalidemin de doğum günüydü. Böyle hepimiz aynı ayda doğmuşuz. Benim babam da bu arada Ekim doğumlu. Her neyse, ben de kayınvalideme, benim kayınvalidem vejetaryen, vegan falan olmadığı halde çok sever sebzeyi. Özellikle de Kore'deki mantarları çok böyle güzel et gibi pişirerek yemeyi çok sever. Yani etten daha fazla sebzeyi tüketen bir insan. Ben de ona evine böyle gerçekten güzel, kaliteli, böyle çeşit çeşit mantarlardan oluşan bir mantar seti gönderdim. Hani pişirip istediğin gibi ye, doğum günün kutlu olsun diye. Ama sadece hani böyle bir gıda ile doğum gününü kutlamak garip geldi bana, en azından kültür olarak. Kore'de biraz normal karşılanıyor ama ben de o yüzden ona da bir hediye yine almak istedim. Şöyle Gap'ten, kış da geldi şimdi, hava soğuk. Böyle içi yumuş yumuş kaliteli güzel bir tane terlik aldım. Ev terliği aldım. Ama ayak numarasını bilmiyorum. Umarım bedeni uyar. Birazcık büyük aldım ben. Aslında mini minnak bir kadın ama hani böyle kalın çoraplarla vesaire rahat rahat evin içinde giysin diye. Yani küçük olmasındansa, ay şu zımbırtısı düştü. Büyük olması daha iyi diye düşündüğüm için bunu aldım. Arada bu biraz şey komik oldu. Kayınvalidem bana gönderdiği hediye çekiyle yine ben ona bir şey almış oldum ama olsun. E-Mart'tan aldıklarım bu kadardı. Aklınızda bulunsun. E-Mart'a giderseniz ev terliği de var, kıyafet de var, her şey de var. Hatta sadece E-Mart değil. Kore'de zaten 3-4 tane büyük market var. Lotte Mart, Home Plus, E-Mart. Bunların hepsinde her şey oluyor. Yine aynı binanın içinde Daiso da vardı. O yüzden Daiso'ya da gitmişken ev için lazım olan şeyleri aldım. Şu yani sifon kısmına, yani işte şunun içine konulan mavi su, hani Türkiye'de de var ya <laughs> onlardan. Ay bunu nasıl açıklayacağımı bilemedim. Her neyse işte ya, üf. Lavabo suyu, tuvalet suyu <laughs> aldım bir tane Daiso'dan. Evde yerleri silerken kullandığım şu yer temizlik ıslak mendillerinden aldım. Hep portakallısını alıyordum. Bu sefer de bir limonlusunu denemek istedim. Fiyatları bunların zaten üzerlerinde yazıyor. O yüzden bunları yazmama gerek yok. Gördüğünüz gibi 2000 won. Şöyle bir tane evin iç odalarında, lavaboda, mutfakta her yerde kullanabileceğiniz oda parfümü, oda spreyi aldım. Yasemin kokulu. Bu da gayet güzel. Ama tabii ben birazcık görselliğe önem veren bir tip olduğum için <laughs> yani güzel gözüken şeyleri sevdiğim için bu şişede kullanmıyorum. Ayrıca benim böyle küçük bir tane sevimli sprey şişem var. Onu aktarıp kullanıyorum.
Geçen ay benim doğum günümdü ve Kore'de yaşayan çok sevdiğim bir Türk arkadaşım bana çok tatlı H&M'den bir tane çanta almış. Olsun, bu ay da onun doğum günü. Ve o Daiso'da satılan şu yüz balmları var böyle yüzünü nemlendiren, çok güzel ışıltı veren. Ay ters tuttum. Heh. Şunlar var. Bunları çok sevdiğini biliyorum. Ve bunlara ihtiyaç duyduğunu da biliyorum. O yüzden ben kendisine bundan tam 4 tane almayı uygun buldum hediye olarak. Bu yüz balmları Kore'de bütün markalarda var. Tony Moly, Etude House, şu bu, aklıma şu an gelen gelmeyen bütün markalarım var. Yaklaşık 2 sene önce böyle Kore'de moda oldu ve kış için gerçekten çok iyi. Böyle diyelim ki dışarıdasınız, bunu çantanıza atıyorsunuz. Şuranız mı kurudu? Çıkarın, sürün, pıt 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 şöyle yapın. Ya da gece yatmadan önce göz kenarlarınıza sürebilirsiniz. Cildinizde kuruyan o hani bölgeye sürebilirsiniz. Gerçekten hem cilt bakımında hani günlük hayat kurtarıyor, çok güzel iş görüyor. Hem de aniden böyle dışarıdayken işte o gün çok dışarıda kaldınız, çok güneşe ya da çok rüzgara maruz kaldığınızda cildiniz kuruduğunda böyle hemen çıkarıp çantadan sürebilirsiniz. Çok pratik oluyor. Ben Tony Moly'ninkini kullanıyorum. Çok memnunum. Daiso'nunkini hiç kullanmadım ama bunun hediye aldığım arkadaşım bunu sürekli kullanıyor ve çok sevdiğini biliyorum. Çok memnun olduğunu biliyorum. Belki siz de Kore'ye gelirseniz Daiso'nunkine bir şans verebilirsiniz almak isterseniz. Böyle bir tane yine Daiso'dan bulaşık deterjanı aldım. Blueberry, yani yaban mersini kokulu. Bunun kokusuna birlikte bakalım mı? Merak ettim. Çok güzel. Bulaşık yıkamak isteyeceğim sanırım artık. Ben normalde de severim öyle mutfakta bulaşık yıkayayım, temizlik yapayım. Öyle şeyleri severim. Babaannemle büyüdüğüm için herhalde öyle bir yapım var. Ama bu gerçekten hani ay bulaşık olsa da yıkasam dedirtir insana. Çok güzel kokuyormuş. Ben de zaten biraz kokusu için aldım. Yoksa fiyat olarak, fiyat ve oran olarak hani likit büyüklük olarak, gram olarak, ml olarak her neyse bundan daha uyguna gelen ekonomik olan bulaşık deterjanları var Daiso'da. Ben de genelde onları alıyordum ama bu sefer dedim ki hani bu biraz daha küçük olabilir ama yaban mersini olduğu için güzel kokuyordur. Belki bir deneyeyim diye almıştım. Çok memnun kaldım. Eğer ki köpürmesi ve işte tabakları vesaire yıkamasından da memnun kalırsam bundan sonra bir süre bununla devam edebilirim. Arkadaşlar ben ev temizliğinde şu sıvı dezenfektanları çok fazla kullanıyorum. O yüzden da evde de az kalmıştı. Daiso'ya gitmişken şöyle büyük kocaman 500 ml'lik bir tane de bundan aldım. Bunun da ayrı şişesi var. Kendi sprey şişesi. Bunu da ona aktarıp öyle kullanıyorum. Şu şekilde evin bir köşesine koyduğumda bana kendimi yine o korona dönemindeymiş gibi hissettiriyor. Böyle ev eczaneymiş gibi ya da işte evde bir hastalık varmış da kullanıyormuşum gibi hissettiriyor. Bilmiyorum, biraz psikopatlık olabilir ama hani bunu bundan küçük güzel bir şişeye katınca, koyunca daha kendimi iyi hissediyorum. O psikolojiye girmiyorum. Daiso'dan son olarak şöyle iki tane saklama kabı aldım. Bunlar da ben de Cinsu'da genelde işe giderken yemeği evde hazırlayıp yanımızda götürüyoruz.
Dolayısıyla da böyle kaplara çok ihtiyacımız oluyor. Vardı evdeki kaplarımız ama alalı çok olduğu için ve artık hani bayağı eskidiği için onları elden çıkarmak, yenilemek istedim. Şöyle bir tane 700 ml'lik, bir tane de 900 ml'lik iki tane kap aldım. 1000 won, 1000 won. Daiso'dan aldıklarım, E-Mart'tan aldıklarım bu kadar da arkadaşlar. Bugünlerde eğer sizler için çekmeye değer güzel bir şeyler yaparsam ya da hiçbir şey yapmasam bile evde geçirdiğim ya da dışarı çıktığım bir günü sizinle paylaşma o modu bana umarım gelir. Gelirse tekrar sizler için video çekmek, yüklemek, sizinle bağlantıyı koparmamak istiyorum. Ama ben bunu her zaman söylüyorum. Söz veremiyorum hani haftaya da şu video gelecek, bu video gelecek diye. Çünkü ne zaman söz versem bir şey oluyor. Ya hasta oluyorum, ya hava kötü oluyor, ya yapamıyorum, ya benim kendi modum olmuyor. O yüzden söz vermiyorum. Kendimi iyi hissettiğimde, sizler için dediğim gibi çekmeye değer güzel bir şeyler yaşadığımda, sizinle bunu paylaşmak istediğimde, yani bir sonraki video ne zaman olursa o zaman görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Aynı videonun içinde tekrar ben geldim. Uzun uzun size veda ettim ama bugün de dışarı çıktım. Videonun ilk partını dün çekmiştim. Bugün dışarı çıktığımda da birkaç bir şey aldım. Onları da sizinle paylaşmak, böyle genel olarak bir dışarıdan, şuradan, buradan aldıklarım videosu yapmak istedim. Bugün modum biraz daha iyi. Daha böyle bir video çekme havasına girdim. O yüzden de hazır bu modum üstümdeyken bu modu kaybetmeden dedim bunları da göstereyim. Böyle iki tane video birleşmiş olsun. Bugün aldıklarımı göstermeye başlamadan hemen önce şunu söylemek istiyorum. Dün çektiğim videoda arka kamerayla video çektiğim için kendimi göremiyorum. Karşıma ayna koyuyorum. Ben aynada kendimi kontrol ederken ben fark etmeden gözüm hep aynadaki görüntüme kaymış ve sanki ben şöyle başka birine bakarak konuşuyormuşum gibi videonun bir kısmı o şekilde olmuş. Ama ürünleri de çoktan işte yerleştirdim dolaba, bazılarını yedik, içtik vesaire kullandık. O yüzden de tekrar baştan da çekme şansım olmadı. O kısım için kusura bakmayın. Onu bir size açıklamak istedim. Yine aynı şekilde ayna koydum şu an ve o şekilde çekiyorum. Çünkü ön kamerayla video çektiğim zaman videonun kalitesi daha da düşüyor. Kamera kalitesinden dolayı. Arka kamerayla çekince de kendimi çok her zaman kontrol edemiyorum. Hani gözüm sağa sola kayabiliyor. Ama şu an ona yapacak bir şeyim yok. Neyse, dediğim gibi kusura bakmayın. Bugün de bizim eve çok yakın olan bir AVM'ye gittim. O AVM'nin içinde böyle Avrupa, Amerika, Türk markalarını da satan güzel bir market var.
O marketten bazı ürünler aldım. Onları göstereceğim şimdi size. Öncelikli olarak bir tane Türk ürünü aldım. Melis'in şöyle kornişon turşusunu aldım. 380 gramı 4000 wondu. Bu arada 380 gram net olarak 380 gram. Suyuyla vesaire, yani sirkesiyle, turşu suyuyla 680 gram kendisi. Bu şekilde Alman markası olan bir marka var ya, Kühne diye okunuyor sanırım, yazıldığı gibi okunuyor. <laughs> Onun kırmızı ya da mor lahana turşusunu aldım. Merak ettim, denemek istedim. Bu da 3000 wondu. 350 gramı. Umarım güzeldir. Bunu evde de yapabilirim. Yapıyorum da ama böyle hazırını görünce bir denemek istedim. O yüzden aldım. Daha sonra şöyle indirimde olduğu için merak edip şöyle elmalı ve vişne sulu içecekler vardı. Onlardan aldım. Denemek istedim. Aslına bakarsanız benim iş arkadaşım İrem vişne suyunu çok seviyor ve uzun zamandır canını çektiğini ve her yerde kolay kolay bulamadığını söylemişti. Evet, böyle bir gerçek var. Kore'de vişne suyu bulmak kolay değil. Türkiye'deki gibi çok tüketilen, bilinen bir şey değil. Bulursanız bile yine Demes'in vesairenin, hani yine Türkiye'den gelmiş vişne sularını bulabiliyorsunuz. Büyük marketlerde onların da fiyatları gerçekten çok yüksek ve fahiş olabiliyor. Hani bir vişne suyu o fiyat etmez diyebiliyorsunuz. Ben de bunu görünce aa dedim, İrem'e böyle bir tane bundan alayım, hani kızın canı çekiyordu içsin. Ama eve getirdikten sonra fark ettim ki şurasında Apple yazıyormuş. Ben onu görememiştim. Artık Apple Cherry Juice'muş yani. Umarım tadı güzeldir. Ben de deneyeceğim gerçi. İki tane aldım. Bir tane İrem'e, ben de vişne suyunu sevdiğim için kendime de almıştım ama o detayına dikkat etmemişim işte. Normalde hep marketten alıṣveriş yaparken kalorisine, şusuna, busuna, her şeyine bakarım ama bu sefer direkt aa vişne suyu deyip almıştım. Hem vişne hem elma karışıkmış. Umarım güzeldir. Bunlar da 1500 wondu tanesi. Daha sonra Jinsu'ya yine böyle bir içecek aldım. Bu da indirimdeydi. Jinsu'ya ben Mersin'i çok seviyor. Blueberry'yi çok seviyor. Böyle blueberry'nin içeceği 1500 won'a indirime düşmüş. Ondan bir tane de Jinsu'ya blueberry'li içecek aldım. Bugün orada gezip dolaşırken, alıṣveriş yaparken boğazım çok kurumuştu ve canım böyle bir anda limonata çekti. Ne alaka bilmiyorum. Girdiğim markette de böyle limonata bulunca bunu da aldım. Bakın zaten yarısı içilmiş çünkü ben içtim. Ama güzel, beğendim ve aşırı ucuzdu. 600 won muydu, 700 won muydu? Hani bir 1000 won bile değildi ama asitliymiş yani, normal değil. Hatta şimdi de birazcık içeceğim arkadaşlar izninizle çünkü konuşmaktan boğazım kurudu. Evet, asitli olması dışında çok güzel. Uludağ limonataya da bayağı benziyor. Bu da hangi ülkenin ürünüymüş?
Allah'ım. Yunan ürünüymüş. Yunan ürünü. Yani limonata olması ve Uludağ limonataya benzemesi, bana tanıdık gelmesi çok normalmiş. Zaten her şeyimize sahip çıkıyorlar ya, yoğurdumuza, şuyumuza, buyumuza. Limonataya da yakında limonati mi diyorlar, ne diyorlarsa demek ki limonatamıza da sahip çıkmışlar ya da biz mi onlardan aldık bilemeyeceğim artık. O konulara hiç girmek istemiyorum. Çok da takılmıyorum da açıkçası. O ülke bu benim demiş, bu ülke bu benim demiş. Yani sonuçta şu anda çok global bir dünyada yaşıyoruz ve her ülke her şeye sahip çıkabilir. Ona yapacak bir şey yok. Sonra Cinsu'ya şöyle bir tane nacho cipsi aldım. Nacho'yu çok seviyor, biliyorum. Bunu da beğenir diye düşündüm. Çili soslu. Bundan aldım. Bu da 2500 won'du arkadaşlar. Bu da Meksika'nın ürünü. Meksika'dan geliyor. Zaten nacho deyince Meksika yani de. Ve orada yine şöyle bir tane Kit Kat'a benzeyen Türk atıştırmalığı buldum. Adı Doremi'ymiş. Bilmiyorum Türkiye'de var mı? Çünkü böyle bazı markalar gerçekten ürünleri sadece ithal etmek için üretiyor Türk markaları. Türkiye'de bulamıyorsunuz ama Kore'de işte ya da Asya'nın başka ülkelerinde, belki Avrupa'da da vardır bilemeyeceğim. Gidince bir değişik Türk markası görüyorsunuz. Bu da öyle. Kit Kat'a benziyor dediğim gibi. Yani tip olarak öyle. Tadını bilmiyorum, denemedim. Bunu kendim için aldım. Canım çikolata istiyordu bir zamandır. Ben de görmüşken Türk markasınınkini deneyeyim deyip bunu aldım. Bu da çok aşırı ucuzdu. Sadece 500 wondu. Ve bugün biraz böyle kaçamak yapmak istediğim, böyle bir şeyler atıştırmak istediğim bir günümde olduğum için bir de kendime şöyle patates cipsi aldım. Bu da Tayland'ın ürünüymüş. Bu da indirimde 1500 wondu aynı markette. Bir tane de İspanya'dan <laughs> jelibon aldım. Bunu Cinsu'ya aldım. Yine dediğim gibi berili, işte yaban mersini vesaire öyle şeyleri çok sevdiği için bunu ona aldım. 1500 won'du arkadaşlar ve bunu size gösterirken arkasında bir şey fark ettim. İçinde domuz katkısı varmış. Yani Kore'ye geldiğinizde beslenirken domuz vesaire ürünlerini hiçbir şekilde tüketmemeye özen gösteriyorsanız kesinlikle bu kelimeyi, şu siyah şurada bakın Deijigogi yazıyor ya, ben yine ekrana da yazarım. Bu kelimeyi hiç Korece bilmiyorsanız bile bu kelimenin Korecesini öğrenmeniz ve aldığınız dondurma, tatlı her şeyi kontrol etmeniz gerekir. Bakın hiç aklınıza gelmeyecek bir şey. Jelibonun içinde bile domuz katkısı varmış. Bu gittiğim marketin hemen altında bir tane de yeraltı çarşısı vardı. Ben de yeraltı çarşısında çalışıyorum ama bu başka bir yeraltı çarşısı. 5 dakika gitmişken oraya da bir 5 dakika uğradım. Oradan da böyle tokalar aldım. Çok tatlı. Şöyle saç tokaları aldım. Toka zaten saç içindir maviş. Başka nereye takılacak? <laughs> Saçma bir açıklama oldu. Hani Kore'de bunlar çok moda bu sene. Hatta şu an saçımda da pembesi var. Onun gitmişken çok aşırı ucuzdu. 1000 wondu. 1000 won'a bir tane de siyahını ve şöyle bej rengini, deve tüyü rengini aldım. Yine İremciğime de şöyle biraz daha sevimli olanını aldım. Ayıcıklı.
Aynı dükkanda çok uygun fiyata küpeler satılıyordu. Kendime küpeler aldım. Bu bayağı karışık bir video oldu. Uluslararası market alışverişi, yeraltı çarşısından takı toka alışverişi, o bu şu neyse. Şöyle küpe aldım. Biliyorsunuz benim kulaklar, bakınız malum, küpe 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 çok seviyorum. Ve elimdeki küpelerden de artık biraz sıkılmaya başladım. Bazıları çok eskidi, bazılarını hiç kullanmıyorum falan. Elden çıkarmak istediğim küpeler de var. O yüzden biraz yeniledim küpelerimi. Ama elden çıkarmak istediğim küpeleri henüz elden çıkarmadım. Belki onları sizinle birlikte düzenleyebiliriz. İsterseniz hani. Bir de şöyle bir küpe aldım. Bu gösterdiğim küpelerin hepsi biner won. Şöyle yıldızlı güzel bir küpe aldım. Daha sonra şöyle bir küpe var. Bu küpenin şeyi hoşuma gitti. Şu arka kısmı bu şekilde. Yani ön kısmı bu şekilde. Ay düştü. Ön kısmı bu şekilde. Arka kısmı bu şekilde. Yani ben bu arkayı istediğim başka bir küpeye takıp başka hani normal düz böyle düğme küpelerimi de hareketli hale getirebilirim. O açıdan çok hoşuma gitti. Bir tane de şöyle tekli küpe aldım. Takacak yer bol olduğu için şuraya falan takarım muhtemelen diye düşündüm. Bu da yine 1000 won. Evet, aldığım küpeler, takılar, tokalar hepsi böyleydi arkadaşlar. <laughs> Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Ve iki kere kapanış çekiyorum. <laughs> Biraz saçma olmuş olabilir ama kusura bakmayın. Yine söylüyorum. Bir daha ne zaman video çekersem, ne zaman paylaşırsam o zaman görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.